Direksiyon sınavında en çok yapılan 10 hata. 1. Giriş belgenizi kontrol ediniz. Direksiyon sınavına girecek kişilere sınava girmeden önce sürücü kursu tarafından sınav giriş belgesi verilir. Sınav saatinizden 10-20 dakika önce parkurunuzun başlama noktasında kimliğinizle birlikte hazır olarak bulunun. 2. Ayakkabı tercihi doğru yapın. Daha önce direksiyon eğitiminde tercih etmediğiniz ya da giymediğiniz ayakkabıyı direksiyon sınavında giymeyiniz. Özellikle manuel vites direksiyon sınavına girecekseniz, ayakkabı tercihiniz çok önemlidir. 3. Heyecanınızı yenin ve sakin olmaya çalışın. Direksiyon sınavlarında en çok yapılan hatalardan biridir. Tabii ki heyecanlanabilirsiniz, sınava giriyorsunuz, bu çok doğal. Fakat uygulama sınavlarında fazla heyecan her zaman sizi hataya sevk edecektir. Unutmayın sizler de derslerinizi alıp sınava o şekilde giriyorsunuz. 4 Sorulara düşünerek yanıt verin. Uygulamalı direksiyon sınavında öncelikle aracın kaput bölümü, bagaj bölümü ve araç içi kısımlarından sorular gelecektir. Araç bilgisi soru bölümünden 5 adet soruya yanlış cevap vermeniz durumunda sınavınıza son verilir. 5. Sınav parkuru doğru bilmelisiniz. Direksiyon derslerinde direksiyon eğitmeni tarafından gösterilen trafikte araç kullanımı yanı sıra paralel park, L park, yokuşta dur kalk, 25 metre geri gitme ve ani fren uygulama alanları bulunmaktadır. Direksiyon sınavında komisyon size herhangi bir tarifte bulunmayacaktır. Atı emniyet kemeri mutlaka takın. Sınavda araca biner binmez koltuk ayarınızı yaptıktan sonra mutlaka emniyet kemeri takmalısınız. Sınav durumu olarak değil, can güvenliğiniz için emniyet kemerini takmalısınız. Sınavında emniyet kemeri takmadan aracı hareket ettirmeniz durumunda sınavınızda başarısız sayılacaksınız. 7. Araç kullanımı esnasında acele etmeyin. Direksiyon sınavlarında yapılan hataların başında gelir. Direksiyon sınavı süreniz yaklaşık 35 dakikadır. Sınavınıza haliyle yetecektir. Bu noktada özellikle kavşaklarda, dönüşlerde aceleci davranmayın. Yaptığınız bir hatanın sınavınızı biteceğini unutmayın. 8. Diğer sürücü adaylarını fark edin. Sizinle birlikte direksiyon sınavına girecek birçok sürücü adayı vardır. Genelde bu aynı kurstan da olabilir. Ani fren yapabilir, gaz ile frenin yerini karıştırabilir. Aynı zamanda takip mesafenizi korumalısınız. 9. Eğitim aracı dışında başka araç kullanmayın.
Özellikle manuel vites araç kullanıyorsanız eğitim aracı dışında başka araçta eğitim yapmayınız. Manuel vitesli araçlarda debriyajın kavrama noktası vardır. Bu kavrama noktası her araçta farklıdır. 10 Sınavınız bitmeden sevinmeyin. Son aşama bitene kadar sevinmeyin çünkü son anda kritik bir hata yapabilirsiniz. Bu hataların geneline baktığımızda sinyal verilmediği görülmektedir.